A, B, A, C, B, A, B, C ve C, A iki basamaklı doğal sayılarından yalnızca 3 tanesi tek sayıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle tek sayıdır diye soruyor bize. Şimdi mesela diyelim ki A sayısına tek dedim. Aynı zamanda C'ye de tek diyemem. Çünkü C'ye de tek dersem bu sefer 4 tane tek sayı elde etmiş olurum. O zaman diyorum ki A ve C aynı anda tek sayı olamıyorlar. A, B ve C diyelim. A'ya tek dedim. C'ye de tek diyemiyordum. O yüzden ona çift dedim. A tekse C tek değil çift olacak demiştik. Yani B'nin de tek olması gerektiğini gördük. Aynı mantık C için de kullanabilirim. C'ye tek dersem A çift olması gerekiyor. Gene B tek olmak zorunda kalıyor. Şimdi o zaman öncülerimize bir bakalım. B ile C'nin toplayalım, A ile çarpalım demiş. B ile C biri tek biri çiftti. Bunları da basit olarak mesela B'ye 1 diyelim. C çift olması için 2 olsun. 3 diyelim. Buna 5 diyelim. Buna da 4 diyelim. Salladım sayıları tamamen. BC toplamı. BC toplamı 1 ile 2'yi topladım. 3 oldu. 3 ile 5'i çarparsam 15 oluyor. Peki bir diğer versiyona bakıyorum. B ile C'yi topluyorum. 1, 3 daha 4 yaptı. 4 ile 4'ü çarptım. 16 oldu. Bu sefer de çift oldu. Bir tek buldum, bir çift buldum. O zaman kesinliği yok diyorum. Yani 1'i sildim. İkinciye baktığımda A ile C'yi topla demiş bana. A ile C'yi topladığımda ilk satırda 7. 7 ile 1'i çarptım 7. Tek sayı elde etmiş oldum. Bir alt satıra bakalım. 4 ile 3'ü toplasam 7. 7 ile 1'i çarptım 7. Her iki koşulda da tek sayı elde ettiğime göre kesinlikle tek sayı elde edebiliyorum diyorum. 3'e baktığımda AB'yi topla diyor. 5 ile 1'i topladım 6. 6 ile 2'yi çarptım 12. Zaten bir tane çift yakaladım ama gene de ikinci şıkka da bakalım. AB'yi topla 4 1 daha 5 yaptı. 5 ile 3'ü çarptım 15 ama üst satırda çift bulduğuma göre 3'ü de elemem gerekti. Yani yalnız 2'dir cevabım.